İzninizle konuşma güçlüğü çekiyorum. Bu şekilde devam edeyim. Evet. Ülke olarak zor günler geçiriyoruz. Tüm dünya aynı şekilde. Tabii gün birlikte olma günü. Gün sosyal mesafeye uyma günü. Ama sosyal mesafeye uyarken de sosyal dayanışmayı arttırma günü. Biz buna böyle bakıyoruz. Herkesin de böyle bakması gerektiğini düşünüyoruz. Önce şu sokağa çıkma ile ilgili düşüncelerimi ve gözlemlerimi sizlerle paylaşayım. Maalesef havaların da 2-3 gündür iyi gitmesi sebebiyle Bolu'muzda sokağa çıkan insan sayısında önemli bir azalma yok. Halkın %80'i bu konuda çok duyarlı ama %20'sinde aynı duyarlılığı göremiyoruz. Üzülerek söylüyorum. Arkadaşlar, bu bölümde toplantıyı iki bölüme ayıralım. Bu bölümde belediye olarak bizim aldığımız yeni tedbirler var. Yapılan yardımlar var. Bunlarla ilgili sizi bilgilendireceğim. Ancak son bölümde çok önemli şeyler söyleyeceğim. Bu konuyu da siz kamuoyuna uygun bir şekilde duyurursunuz diye düşünüyorum. Değerli basın mensupları, koronavirüsü ile ilgili halkımızın yanında tehlikeye karşı olmaya devam ediyoruz. Bu kapsamda şu ana kadar 70 bin adetin üstüne çıktık maske dağıtımında. 52 bin eldiven dağıttık. 10 bin litrenin üzerinde el dezenfeksiyonu, 8 bin eve de kolonya yardımı yapmışız. Şu ana kadar güncel sayıyı söylüyorum. 7500'ün üzerine çıktı gıda kolisi dağıtımımız arkadaşlar. Arkadaşlar, yine bu süreç içerisinde her gün 1000 kişiye, en az 1000 kişiye sıcak yemek ulaştırıyoruz belediye ekiplerimizle birlikte. Tabii maske kullanımı zorunlu hale getirildiği için ciddi bir maske talebi ortaya çıktı. Biz Bolu Belediyesi olarak bu konuda erken hareket eden belediyelerden bir tanesiyiz. Bugün itibarıyla her gün 15.000 maske üretebilecek konuma geldik. Şu anda zaten zabıta ekiplerimiz tarafından yeni ürettiğimiz maskeler esnafımıza dağıtılmaya başlandı. Toplantı sonrasında ben de sanayi esnafına yapılan maske dağıtımını yerinde değerlendirmek için gideceğim. Arkadaşlar, bu maskenin özelliğini ben size anlatmak istiyorum. Şimdi şu elimde tuttuğumuz klasik maske. Su geçirmezlik özelliği yok. 10 gramlık maske. Yani bunlar tek kullanımlık maske olarak Anlatabilirim ben size. Bizim ürettiğimiz maske ise şu maske. Bu maske 40 gramlık maske. Ve tek kullanımlık maske değil. Bunu uygun sıcaklıkta yıkayarak defalarca kullanabilecek vatandaşlarımız. Dolayısıyla kullan at mantığında değiliz. Vereceğiz. Bu maskelerden önümüzdeki bir hafta içerisinde hedefimiz Bolu'ya dağıtmak. Dediğim gibi esnafımıza paketler halinde zabıta ekiplerimiz dağıtacak. Meskenlerimize, konutlarımıza gidecek maskeler için muhtarlarımızdan yardım istedik. Biz maskelerimizi muhtarlığa teslim edeceğiz. İlgili muhtarımız hangi konuta ne kadar maske ihtiyacı olacağını bizden daha iyi hesaplar. Çünkü bir konutta 10 kişi yaşayan da var, tek yaşayan da var. Dolayısıyla bu konuda muhtarlarımızla paslaşacağız. Arkadaşlar bu maskenin özelliğini ben size kendim göstereyim. Hani su geçirmez demişti. Kasım Bey tut bakalım. Deneyelim gerçekten su geçiriyor mu, geçirmiyor mu? Diğer maskelerden farkını anlatmaya çalışıyorum. Çünkü su geçirmemesi önemli bir özellik. Evet. Geçiriyor mu? Alttan şu ana kadar damlama, sızma var mı?
Yok başkanım.
Evet arkadaşlar, dediğim gibi bu maskelerden bugün itibarıyla 15.000 tane üretildi. Buraya gelmeden önce ilk 5.000 tanesini ben teslim aldım. Kamu kurumlarımıza gönderiyoruz. Mesela Sosyal Güvenlik Kurumumuza acil ihtiyaç vardı. Hemen gönderdik. Göndermeye de devam edeceğiz. 200.000 maske de inşallah ki bunlar tek kullanımlık da değil. Bizim uzun süre bol olarak ihtiyacımızı ortadan kaldıracaktır. Yine arkadaşlar maske ile ilgili bir konu daha var. Biz Bolu Belediyesi olarak sağlık çalışanlarımızı da düşünüyoruz. Onlarla ilgili de bir çalışma yapıyoruz. 3boyutludestek.org diye bir grup var. Gönüllü bir grup. Arkadaşlarımız geldiler. Dediler ki bize bu konuda destek olun. Biz de bu maskeleri üretelim. İşte Türkiye Cumhuriyeti Bolu Belediyesi logosu var. Bu maskelerimizden de kısa süre içerisinde hedefimiz 2500 tane üretip sağlık çalışanlarımıza verebilmek. Ben kendim de denedim. Oldukça da kullanışlı. İnşallah sağlık çalışanlarımızın daha güvenle çalışabilmesi için çok kısa sürede 2500 adetini de İl Sağlık Müdürlüğümüz aracılığıyla doğrudan hastalarla muhatap olan sağlık personelimize öncelik vermek kaydıyla bunları da hızlı bir şekilde dağıtacağız. Ben 3boyutludestek.org'da gönüllü olarak görev yapan arkadaşlarıma çok teşekkür ediyorum. Tabii bir teşekkür de bu maskelerle ilgili. Bunu anlatacaktım. Arkadaşlar bu maskeleri Yertex firması, ki firmanın sahibi Mesut Bey, bunu ücret almadan bizim için üretiyor. Çaydut'taki fabrikasında çalışanlarını Topladı. Biz sadece malzemesini aldık. Biz bu işi ticari olarak yapamayız dediler. Ve sadece siz malzemesini alın, geri kalan kısmı biz halledelim ücretsiz olarak dediler. Ben kendilerine de Gertex firmasının tüm yetkililerine Mesut Bey'in şahsında Bolu halkı adına şükranlarımı, teşekkürlerimi sunuyorum. İşte hayırseverler böyle günde belli, belli oluyor. Arkadaşlar, 7500'ün üzerinde an itibarıyla gıda kolisi dağıttık dedik. Bu kolilerin bir kısmını Bolu Belediyesi olarak biz kendi bütçemizden karşılıyoruz. Bir kısmı da hayırsever vatandaşlarımız tarafından bizlere ulaştırılıyor, bağışlanıyor. Bir yardım kampanyası çerçevesinde değil, bir bağış kampanyası çerçevesinde bu işleri yapıyoruz. Allah razı olsun, Bolu vatandaşlarımız bu konuda hayırsever vatandaşlarımız adeta birbiriyle yarışıyor. Telefonlarımız hiç durmuyor. Bir taraftan benim yardıma ihtiyacım var diyen insanların taleplerini alıyoruz. Hızlı bir şekilde inceliyoruz ve yardımı ulaştırıyoruz. Diğer taraftan da yardım yapmak için ben size gıda kolisi temin edeyim, ihtiyaç sahibi aileleri siz tespit edin, benim namıma ulaştırın diyenlerin telefonlarına da yoğun şekilde bakıyoruz. Bundan dolayı ben hayırsever Bolu halkına çok teşekkür ediyorum. Şu soru soruluyor, İşte 7500'ün üzerinde şu anda koli teslim etmişsiniz. Bu suistimal ediliyor mu bazı vatandaşlarımız tarafından? Arkadaşlar, vatandaşlarımızın %99'u, yardım isteyen vatandaşlarımızın %99'u suistimal etmiyor. %99'u diyorum, bu iyi bir rakam. Ve gerçekten bu koliler mümkün olduğu kadar eve gidiyor. Yanlışlıkla kazaen birden fazla koli giren ev olmuş mudur? Suistimal eden olmuş mudur? Olmuştur ama bu %1 mertebesinde. Ben bu konuda da Bolu halkına çok teşekkür ediyorum. Ayrıca bizim tespit ettiğimiz bazı vatandaşlar var, ihtiyaç sahibi gerçekten. Onlara da biz reysen götürüyoruz. Diyorlar ki bazıları, o bizi çok duygulandırıyor. Evet diyor, ben zengin bir insan değilim, ben fakir bir insanım. Ama şu anda evimde yiyeceğim var. Benden daha çok ihtiyacı olan muhakkak birileri vardır düşüncesiyle bu kolileri kabul etmeyen, iyi niyetle kabul etmeyen vatandaşlarımız da var. Bu bizi çok duygulandırıyor. Ben şahsen ne kadar iyi insanların yaşadığı bir şehrin belediye başkanı olduğum için kendimle de gurur duyuyorum. Arkadaşlar, şu anda dediğim gibi 7500-8000 aralığında bu yardım dağıttığımız koli hala devam ediyor an itibarıyla. Biz önümüzdeki 10 günlük süre içerisinde 12.000 adet daha koli ilave ederek toplamda önümüzdeki 10 gün içinde dağıttığımız gıda yardımı kolisini 20.000'e çıkartmayı hedefliyoruz. Bunu da inşallah gerçekleştirecek planlamayı yaptık. Evet, dezenfeksiyon çalışmalarımız aralıksız sürüyor. Diğer taraftan dediğimiz gibi hem kamusal alanları biz dezenfekte etmeye devam ediyoruz. Yollarımızı, işte duraklarımızı, kamu kuruluşlarımızı ve diğer taraftan el dezenfeksiyonu isteyen tüm vatandaşlarımıza da ulaştırmaya çalışıyoruz. Yine Bolu Belediyesi'ndeki arkadaşlarımız 65 yaş üstü tüm vatandaşlarımızı tek tek arıyorlar. Şu anda bizim elimizdeki verilere göre 10.000 civarında 65 yaş üstü vatandaşımız var. Şu ana kadar bu vatandaşlarımızın 3968 tanesi vatandaşımız bizzat aranmış belediye ekiplerimiz tarafından. Arananlara sağlıkları, sıhhatleri soruluyor. Bir de bir ihtiyaçları olup olmadığı. 3968 kişi aranmış. Bunların çok büyük bir kısmı Allah razı olsun şu anda bir ihtiyacımız yok, olursa biz sizden yardım isteriz demiş. 518'i de talepte bulunmuş. Maskeye ihtiyacım var, eldivene ihtiyacım var veya gıda yardımına ihtiyacım var. Bu 518 talebinde birkaç tanesi dışında neredeyse tamamı belediyemiz tarafından karşılanmış. Evet, atlamadan gitmeye çalışıyorum. Evet, bu süre içerisinde biliyorsunuz bazı ek önlemlerimiz de vardı. İşte suya %50 indirim yaptık ve aynı zamanda seyyar tırımız vasıtasıyla seyyar vezneler oluşturduk. Her gün bir mahallede bu vezneler açılıyor. Hizmeti vatandaşımızın ayağına götürmeye çalışıyoruz. Diğer taraftan özel halk otobüsü sahiplerinden aldığımız %50'lik komisyonu en az 2 ay süreyle almayacağımızı söylemiştik. Keza sağlık çalışanlarımızın ücretsiz kullanması için de üzerine ilave para vererek şoför esnafımızı da bu süreçte kollamaya devam ediyoruz. Artık biz Bolu Belediyesi olarak sadece belediye sınırından hukuken sorumlu olmamıza rağmen biz mücavir sahamızı da aşarak köylerdeki ihtiyaç sahiplerine de mümkün olduğu kadar ulaşmaya gayret ediyoruz. Onların da taleplerini dikkate alıyoruz.
Tabii bu süreçte beni üzen bir konu var, onu da paylaşmak istiyorum. Hani arkadaşlar böyle 11 ay boyunca caddede orada burada yardım toplayan dernekler vardı. Bir anda hepsi kayboldu. Nereye gitti hayırsever olduğunu iddia eden bu STK'lar, vakıflar, dernekler? Kızılay daha bugün bize müracaat etti. Stand açacaklarmış maske dağıtmak için. Daha bugün Kızılay müracaat etti. Ben Kızılay'a günaydın diyorum. Kızılay doğal afetlerde, bu tür salgınlarda yanımızda olmayacak, ne zaman yanımızda olacak? KIZILAY'IN aklı yeni mi başına gelmiş? Bunu da kamuoyu bilsin diye özellikle söylemek istiyorum. Arkadaşlar, şu konuda çok iddialıyız. Türkiye'de bu süreçte vatandaşa en büyük katkıyı yapan belediye biziz. Açık olarak söylüyorum. En fazla yardım yapan Ankara Büyükşehir Belediyesi, İstanbul Büyükşehir Belediyesi bile buna dahil. Bütçe olanaklarımız ölçüsünde en fazla payı ayıran biziz. Türkiye'de şu ana kadar bizim dışımızda suya %50 indirim yapan hiçbir belediye olmadı. Bir iki küçük ilçe belediyesi de buna katıldı galiba. Ama benim kastettiğim büyük belediyeler, büyük iller. Bunların da bu konuda adım atmasını bekliyoruz. Yine bu çağrımızı yapmıştık. Sayın Cumhurbaşkanı'na mektup da yazmıştık. Basın aracılığıyla da çağrı yapmıştık hükümetimize. Dedik ki bak suya %50 indirim vatandaşa çok ciddi nefes aldırdı. Bu aynı indirim elektrik ve doğalgazda olursa çok ciddi şekilde nefes alacak vatandaşımız. Şimdi size ileride birkaç rakam vereceğim. Aslında tablonun ne kadar sıkıntılı olduğunu daha iyi anlayacaksınız. Bu arada ben belediye personelimize bir teşekkür etmek istiyorum. Gerçekten bu süreçte tam bir aile olduk. İşte bazıları belediyede yarı zamanlı sistem çok uygulanmıyor mu falan diye bize yazılar gönderiyor, uygulanıyor mu diye. Vallahi Allah razı olsun, kronik hastalığı dışında tüm belediye personeli ekstradan emek veriyor. Bunun karşılığında bizden fazla mesai falan da talep etmiyor. Bu noktada tam bir aile olduk. Hayır işi için belediye çalışanlarımız inanılmaz bir şekilde koşturuyor. Müdüründen temizlik işçisine kadar tüm belediye personeline özel bir teşekkür etmek istiyorum. Bir özel teşekkür de Sayın Ekrem İmamoğlu'na. Belediyenin önündeki otobüsleri görmüşsünüzdür. Toplu taşımada biliyorsunuz Otobüsün yarısı kadar yolcu alabiliyorsunuz. Bizim otobüslerimiz de küçüktü. 17 kişilik otobüsler 8 kişi alabiliyordu. Bu da toplu taşımada aksamaya yol açıyordu büyük otobüs azlığından. Sayın İmamoğlu'na dedik ki ya bu süreçte Sayın Başkan bize bir el uzatın. Otobüs gönderin, bir 5-6 tane otobüs gönderin dedik. Hiç talebimizi ikiletmedi bile. Allah razı olsun. Bolu halkına selamımı söyle. Biz her zaman Bolu halkının, Bolu'nun yanındayız mesajını iletmemi istedi. Otobüsleri de dezenfekte edilmiş, bakımları tamamen yapılmış bir şekilde gönderdi. Bugün yarın da toplu taşım hizmetinde bu otobüslerimizi yaygın şekilde göreceksiniz. Arkadaşlar belli rakamlar vereceğim demiştim. Bunları ben özellikle not almanızı istiyorum. Çünkü çok önemli rakamlar bunlar. Ve sonucunda da bir çağrıda bulunacağım. Bolu olarak büyük bir haksızlığa maruz kaldığımızı göreceksiniz. Arkadaşlar bakın, sadece genelgelerle zorunlu olarak kapatılan iş yeri sayısı Bolu'da 891. 296 lokanta kapatılmış. 269 kafeterya ve kahve kapatılmış, kahvehane. Berber, kuaför kapanan 266, spor salonu 18, düğün salonu 16, internet salonu gibi oyun salonları 31, sinema 3, hamam 2. Bunlar bizim ilk tespitlerimiz. Toplam 891. Arkadaşlar bunun içinde oteller de var. Onlara ait lokantalar kendiliğinden kapatmış olanlar. İlk etapta zaten kaba bir hesapla en az 10.000 kişinin Bolu'da genelge dolayısıyla kapatılan yerlerden dolayı işsiz kaldığını görüyoruz. Şu anda en az 10.000 ailenin geliri kesilmiş. Daha detaylı bir tespit yapılırsa bu sayı azalmaz, artar. Şimdi arkadaşlar gelelim en önemli noktaya. Bolu'nun hakkı yeniyor dedim. Şimdi Sayın Bakanımız Zehra Zümrüt Selçuk geçtiğimiz günlerde bir açıklama yaptı. Değil mi? Ve bir para dağıttık dedi. Dedi ki 2 milyon 111 bin haneye biner TL yardım yaptık. 2 milyon 111 bin haneye. Sonra AK Parti İl Başkanı ve resmi makamlar Bolu için bir açıklama yaptı. 1535 aileye biner lira yardım yaptık dedi. Doğru mu? Toplam yardım yapılan 2 milyon 111 bin aile Türkiye genelinde. Bakanın açıklamasını söylüyorum. Arkadaşlar nüfusa oranlayın. Kabaca Türkiye'deki her 200 kişiden biri Bolu'da yaşıyor. Yani Türkiye nüfusunun %0,5'i Bolu'da yaşıyor il olarak.
Şimdi 2 milyon bu orandan gittiğinizde 2 milyon 111 bin aileye yardım dağıtıldığında Bolu'da yardım alması gereken aile sayısı nüfusa göre 10.555. 10.555. Bizde kaç aile yardım almış? 1535. Burdur bizden küçük bir il. Burdur'da 4800 aile yardım almış. Bizde 1535. Normal sayıya göre nüfusa oranla yapıyorum bu hesabı. 9020 aileye daha yardım yapılmış olması gerekiyor. 9020. 1535 yerine bu sayının 10.555 olması gerekiyordu. Şimdi ben soruyorum haliyle. Milletvekilleri ne iş yapar? Bolu'nun hakkını, hukukunu savunması gerekmiyor mu? 2 milyon 111 bin haneye yardım yapılırken Bolu'ya matematiksel olarak 10.555 hanelik yardım gelmesi gerekiyordu. 1535'i gelmiş. Burdur bizden küçük bir il. Burdur'a en az 3 katı daha fazla yardım gelmiş. Arkadaşlar burada bir tuhaflık var. Dolayısıyla ben bu 9020 aileye bu biner TL yardımın niye gelmediğini milletvekillerine soruyorum. Siz orada ne iş yapıyorsunuz? Ne iş yapıyorsunuz? Yani yol sıra gidip çay sıra geliyorsunuz. Bu 9020 kişinin ben Bolu Belediye Başkanı olarak hesabını istiyorum. 9020 ailenin biner TL daha yardım alması gerekirdi geçen dağıtımda. Her gün vatandaşlar bizi arıyor. Diyor ki ben bugüne kadar aldım diyeni de duymadım. Başvurdum diyen çok kişi var. Bana yardım çıkmadı. Kardeşim sonuçta 2 milyon 111 bin aileye hükümetimiz destek veriyor. Nüfusuna göre almamız gereken 10.555 ailelik yardım ama biz 1535'te kalıyoruz. Bunun hesabını versinler. Bu siyaset yapmak falan değil. Bolu halkı adına Bolu halkının hakkını aramak. Şimdi Sayın Bakan diyor ki 2 milyon 300 bin aileye daha yardım yapacağız. Gene nüfusa oranladım. Gelmesi gereken ikinci pakette o biner liralık yardım 11.500 aileye gelmeli Bolu'nun nüfusuna göre. Dolayısıyla 11.500'den aşağı bir sayıyı, hane sayısını kabul etmeyeceğim bir Bolulu olarak. Geçen paketten kalan 9.000 aileyi de buna ilave etsinler. Bu 2 milyon 300 binlik 2 milyon 300 bin haneyi kapsayacak biner TL yardımdan Bolu'da en azından 20 bin ailenin faydalanması gerekiyor. Borçlu olduklarını da düşünürsek. Ben bunun hesabını soruyorum. Ve bunu milletvekillerinden bekliyorum. Bu ilin hakkını korumak onların sorumluluğunda.
İşte az önce Burdur'dan örnek verdim size. Bolu'dan küçük bir şehir arkadaşlar. Bolu'ya gelen yardımın 3 katı gelmiş. 3 katından fazlası gelmiş. Sormayalım mı bunu? O yüzden arkadaşlar az önce de söyledim. Sadece zorunlu olarak kapatılan yerlerden dolayı 10.000 kişinin işsiz kaldığı bu ortamda devletin yardımlarının daha çok Bolu'ya ulaşması gerekiyor. Bu konuda da çaba göstermesi gerekenler önce bizim milletvekillerimiz. Alacaksın o bütçeden bir pay varsa benim hakkım kardeşim bu Bolu olarak diyeceksin. İşte elini masaya vurması gerekiyorsa bir milletvekilinin bugün 1535 aileye biner lira yardım gelmiş toplam. Ne kadar yapıyor arkadaşlar? 1 milyon 535 bin lira. 1 milyon 535 bin lira. Arkadaşlar bizim sadece su indiriminden dolayı yaptığımız yardım 7 milyon lira belediye olarak. Devlet ilk etapta bu işe 2 milyar 111 milyon lira para ayırmış. Sen onun içinden 1,5 milyonunu alabiliyorsun. Şimdi diyor ki 2 milyar 300 milyon lira daha yardım ayırdım diyor. İşte ben de diyorum ki o 2 milyar 300 milyonun en az 20 milyonunun Bolu'ya gelmesi lazım. Çünkü Bolu'nun hakkı bu. Evet. Sorular varsa soruları alalım arkadaşlar. Buyur Aslı.
Başkanım, Türkiye genelinde nüfusu oranla bakıldığında en çok sosyal yardım yapan belediye Bolu Belediyesi diye ifade kullandınız.
Çok iddialıyız bu konuda. En fazla dezenfeksiyon işlemi yapan keza.
Bununla birlikte önümüz Ramazan, bu salgın süreci boyunca gıda yardımları devam edecek. Size farklı illerden bu anlamda yardım talebinde bulunan var mı? Ya da diğer belediyelerle bu anlamda bir çalışma yapacak mısınız? Sosyal yardım anlamında.
Şimdi önümüzdeki Ramazan'da devam edecek mi diye bana göre hiç sormaya gerek yok. Ben açık olarak söylüyorum. Ben bu görevde olduğum sürece, ben bu koltukta olduğum sürece gerek Ramazan'da, gerek bu korona döneminde, gerekse bundan sonraki dönemde hiç kimse Bolu'da yatağa aç girmeyecek. Bu bir. İkincisi, diğer illerden yardım talebi var mı? Var tabii, çok fazla var. Ama ben onlara şunu söylüyorum. Öncelikle benim Bolu'daki insanlara bir yükümlülüğüm var. Önce Bolu'da kimsenin yatağa aç girmemesini temin etmeliyim Bolu'nun belediye başkanı olarak. Sonra imkanımız kalırsa elbette size de el uzatırız. Dinimiz bile şunu emrediyor: önce yakınların, önce yakınların diyor. Bunu anlatıyorum. Tabii talep eden ilçelerimiz var. İlçelerimize de gücümüz nispetinde gıda yardımı yapmaya çalışıyoruz.